<laughs> I don't care where are you from. Let's destroy your fucking home. Nobody can.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda P U B G Uzmanı, bugün size yapacağım. Yepyeni bir P U B G Mobile Lite Gameplay videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere böyle bir şekilde karşıladım. Mumyak setiyle karşıladım. Bir arkadaşlar ödünç aldım böyle yerden <laughs> attı sağ olsun. Bizim takımdan değil, karşı takım tabi. Şöyle ufak bir video, ben de giriş yapmak için böyle hızlı bir şekilde kostümü giydim, yardırdım. Bayağı da güzel vuruşlar oldu. Ben bu ses, e, ses efektini sonradan ekliyorum, bilginiz olsun. Şöyle altı x altı x çekelim abi üçe. Normalde böyle pek belli etmem ama <laughs> yani ses ekledim üstüne, ama bu ses sonradan eklenmiş bir sestir. Video sessiz kaydedilmiştir. Bu bilginiz olsun. Evet. Yani şuralara bakalım abi. Neler var neler yok. Hiçbir fikrim yok. Sağımda buggy var. Buggy'yi de alsak iyi olur. Fişek atmışlar. Abi araba gelecek. Niye attınız ki ya? Evet. Araç geliyor arkadaşlar. Evet, bir botumuz varmış. Onu da bir alalım. Hadi bakayım. Allah'a emanet. Kardeşim lobi. Welcome to... Yani lobi lobi oğlum. Yürü lobi işte. Yallah yallah. Yani senin artık son versiyonların abi bitmiş olması lazım ya. Oyun seni atmaması lazım. Artık gerçek adamlarla biz vuruşalım. Vay Scarlet'i bir düşünmem lazım. Ama Bizon güzeldir, candır. Biz onunla devam edeceğiz, yardıracağız. Arkadaşlar videoya geçmeyin. Çünkü ileride çok güzel vuruşlar olacak. Güzel A V M vuruşları olacak. Arabayla giderken filan. Yani hem de bu video zaten çekiliş açıklanacak. Bilginiz olsun. İleri sarmadan izlersiniz. Hem sizin iyiliğinize hem de benim iyiliğime çok iyi olur. Çok karışık bir terimle mi girdim ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şöyle ufak ufak hadi oğlum. Ama yavaş. Tamam. Mükemmel. Bak şimdi. Ya mis gibi araba kullanıyorum. Bebek gibi bak ya. Bebeğim benim ya. Hadi oğlum. Aa, şurada bak, bak botlar var iki tane. Maşallah. Hadi ezer miyim? Ezdim. Şunu da bir ezeyim. Hop. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, bunları böyle bir ona, bir buna, bir buna, bir ona derken hadi bakayım yallah. Sizi P U B G biraz daha düzgün yazması lazım arkadaşlar. Böyle olmaz yani. Gidin mi sizi P U B G bir görsün. Şöyle ufak bir bakalım etrafa alan geliyor mu? Yok. Tamam güzel. Etrafa bakalım. S on yeniledik mi? Yeniledik. Enerji içeceğimizi içelim. Çok güzel.
Bir tane daha enerji var mı acaba? Yokmuş. Sıkıntı yok. Evet, hızlı bir şekilde drop da düşüyor sol tarafımıza ama kırmızı alanda kırmızı alanda pek iyi olmayacak ama biz bir burayı bir rushlayalım. Ufak bir stadyumu girelim. S on iki K'ya güvenerek stadyuma bir girişimi yapıyorum arkadaşlar. Umarım sizlere çok iyi videolar çıkartmışımdır. Onu da umuyorum. Şöyle hop atladık içeri. Şöyle bir solda yardır baba. Hop, orada bir tane yelek var. Onu görmedik değiliz. Gördük. Aslan partisi. Ama bir seviye hala kasta dolanıyoruz. Burada bir ufak oyunumuz kastı. Yapacak bir şey yok. Burada mermileri bir toplayalım. Hop. Adam yok mu burada ya? İki seviye kask güven verdi. Güzel oldu. Evet. Başka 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 neler var? Onlara bakalım ufak ufak. Abi kimse de yok ya. Orada bir işaret attı. Adam var evet orada. Orada biraz adam var. Onları bir hırpalayalım ufak ufak. Abi sağdan kim sıkıyor ya? Ya bot bir dur Allah için ya. Gözüne seveyim bot. Yapma kardeşim. Niye yolun ortasına atan? Hadi İnşallah kimse yoktur. Ben içeri girip az bir şey böyle bandaj bandaj bir şey döneyim ufaktan. Ama kilimi de çekmem lazım. O yönü de var. Bak şimdi geldi. Evet. Kilimi şey yaptı, çaldı kardeşimiz. Ama ben bunu ödetirim. Ben bunu ödetirim kardeşim. Sen rahat ol. Sen rahatına bak. Ben bunu ödetirim. Yat oğlum ya aşağı sen, hadi bakayım. Evet, sol tarafımızı unutmadık bu arada. Ona da bir yardırıyoruz ufaktan. Abi mumya kostümü gerçekten hani güven veren bir kostüm olduğunu belirtmek isterim. Hani mumya gerçekten güzel bir set. Hani insan oyun oynarken bana güven veriyor. Bana bir değişik bir hava katıyor. Mumya her zaman güzeldir. İnsanlara bir havası var yani. Katıyor, hava katıyor. Hop, hadi. Ama yapma gözünü seveyim ya. Ha böyle işte. Çok iyi bir leşim geldi. Yedinci leşim derken. Hadi. Hop. Kusura bakma bro. Yani S on iki K'yı kullandığım için çok çok özür diliyorum buradan sana. O M yirmi dört'ü bir alayım ben ufaktan. O M yirmi dört ufaktan ben bir çekeyim. Sana fazla gelmiş kardeşim. Aslında Bizon'u da geçsem güzel olur. S on iki K sıkıyor çünkü. Hemen Bizon'u alayım abi.
elli üç mermi olduğu için biz onları rahatlıkla bir takım e, temizleyebiliyorsun. Yani eğil kalk yapa-, yaparak oynayan arkadaşlar Bizon, Thompson bilmem ne gibi e, şeylerle oynamaları daha güzel olur. Hani eğil kalk yaparak oynayanlar var ya böyle şekilli şüküllü. Onlar mesela ben yapamıyorum ama onları öğreniriz. Onlar sıkıntı değil. Hani o tarz yapan arkadaşlar şey yaparlarsa hani, ee, ne deniyor ona? Uzun e, şarjörlü silahlar alırlarsa güzel olur. Şimdi abi çok güzel bir M yirmi dört vuruşumuz geliyor. Geçmeyin. Geliyor. Hazır. Yükleniyor şu an. Hemen yükleniyor abi. Yavaş olun. At abi son iki kanun mermilerinde. Aslında tabancayla atsak iyi de başarı alırız. Evet. Abi burada mevzu karışıyor işte. Ben burada bir kafam karışıyor. Burada ondan dolayı alıyorum. Bak çok iyi maç aslında. Hop araç gidiyor bak, dikkat edin. Araç gerçekten orada gidiyor zaten. Siz de görmüş olduğunuz gibi giderken araçta lap yapırıcık diye vuruyorum böyle. Gayet iyi bir oyundu gerçekten ama biz ondan kaçamazsın kardeşim. Oraya bir hemen seni bir yer temizlikçi olarak oraya bir koyuyoruz. Sen bir yerlere bir temizle kardeşim. Oraların bir tozunu al. Diğer arkadaşlarla ilgileneceğiz. Sen bir orada dur. Bu arada arkadaşlar bunları söylerken bunların hepsi hani şaka. Bunlar makara e, olarak hani söylenen bir şeyler. Hepiniz cansınız. Burada öldürdüğüm arkadaşlar da belki bu videoları izleyerek hani şey yapabilir. Hepiniz gerçekten cansınız. Çok hepinizi seviyorum. Burada öl-, yani öldürdüğüm ve öldüğüm sizlere hakaret etmek de olmasın hani bu videolarda. Çünkü hani ben dediğim böyle yerleri temizle bilmem ne dediğim hani bunlar hepsi böyle mizah olarak yapılan şeyler. Yani cidden böyle söylediğim şeyler değil. Hani bir kişilikte bir insan değilim. Ama burada ölmedi. Niye ölmedi ben de bilmiyorum. Ölmedi abi. Burada bayağı sıktım. Bayağı bir sıkmıştım yani. Ölmedi. Bilmiyorum niye ölmedi. Yani hiç kimse üstüne alınmasın derim. Bu tarz şeylerde. Yani bunlar ne bileyim. Her neyse arkadaşlar. O zaman e, sizler çok çok teşekkür ediyorum bu videoyu izlediğiniz için. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şöyle ufak bir zaten kapanış yapalım. Çekiliş zaten açıklanıyor yavaş yavaş. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.